Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş'in ilâfı güven ve barış antlaşmalarından faydalanmalarını sağlamak için, kış ve yaz seferlerinde faydalandıkları andlaşmaların kadrini bilmiş olmaları için bu beyt Kâbe'nin Rabbine kulluk etsinler. O kendilerini açlıktan kurtararak beslemiştir ve her tehlikeye karşı onlara emniyet vermiştir. Sadakallahul azim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte o öksüzü iter kakar. Yoksulu doyurmaya ön ayak olmaz. Vay haline o namaz kılanların ki kıldıkları namazın değerine aldırış etmezler. Gösteriş yaparlar onlar ve yardımlığı sakınırlar, zekatı vermezler. Sadakallahul azim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Muhakkak ki sonu kesik olan sana buğz edendir. Sadakallahul azim.